O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Canavar Macerası.
Oo, çok güzelmiş. Şunun renklerine bakın, ne kadar da parlak.
Aa, gerçekten öyle baba. Ne kadar da büyük.
Bu dev istiridye deniz kabuğu koleksiyonumun en kıymetli parçası olacak.
Hazine kadar değerli olduğu kesin baba.
Göreceğiz. Satıcı, karşımda duran bu sıradan istiridye ve incisi ne kadar?
Senin gibi bir Viking'in düşünebileceğinden fazla.
Ha?
Bu inciyi alabilmek için bir canavarın inine girmen gerekiyor.
Ha, canavarın mı?
Gemini satsan bile bunu alamazsın sen.
Bu küçük kabuk sende kalsın. Ben gider daha büyük, daha parlak bir tane bulur ve onu canavarın ininden kendi ellerimle çıkarabilirim.
Hayatına değer veriyorsan eğer Viking, canavarın bölgesine adımını bile atmazsın.
Ha?
Ben o canavarı görmüş ve bunu anlatabilmek için sağ kalmış olan tek insanım.
Öyle Europe. Neredeymiş bu canavarın bölgesi?
Alvar, adamın bahsettiği şey Kraken adında bir deniz canavarı. Onun peşine düşmeyi gerçekten düşünüyor olamazsın, değil mi?
Biz Vikingiz. Bir canavar bizi korkutabilir mi sandın?
Sen onu hiç gördün mü Europe? Neye benziyor bu Kraken?
Oh, söylediklerine göre dişleri öylesine büyükmüş ki bizim gemiyi kürdan olarak kullanabilirmiş.
İri bir balıktan korkacak değilim ben. Bize yerini göster Europe.
Babam fikrini değiştirmez.
Sancağa doğru çevir geminin dümenini, orada bulacaksın Kraken denen canavarın inini. Oh, sancağa doğru dön ve Kraken kayalığına doğru ilerle diyorum.
<laughs> İşte Kraken kayalığı.
Hiçbir şey görünmüyor. Herhalde onu korkuttuk değil mi?
Olamaz, bakın.
Hani nerede?
Evet, anlaşılan doğru yere gelmişiz. Peki kim inci çıkarmak için dalmak istiyor?
Şey ben aslında yani...
Peki, o zaman buna Viking usulüyle karar vereceğiz. <laughs> Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında. 1, 2, 3 ebelik güç. Şimdi seçeceğim kişi Gorm. Gorm, karar verildi. Gorm dalacak.
Bunu yapmak istemiyorum.
Yukarıda her şey yolunda görünüyor.
Artık dalabilirsin Gorm.
Merak etme Gorm. Tehlikeli bir şey görürsen halatı iki kez çek ve seni hemen sudan çıkaralım. Canavar o kadar hızlı olamaz ya.
Bunu özel olarak senin için parlattım Gorm. Güvende olmanı.
Bu da suyun altında daha uzun süre kalmanı sağlar.
Harika.
Hadi atla bakalım Gorm. Su gayet sıcak.
İki kez çekince onu yukarı mı çıkarıyorduk?
Hayır, bu gayet iyiyim demekti. Kaptanı dinlemedin mi sen?
Hemen yukarı çıkarın. İki kez çekmek tehlike demek.
Ya?
O da neydi?
Canavarı gördüm.
<laughs> Canavarı gördüğüne emin misin? Hamsi sürüsü olmasın sakın.
Onu ben de gördüm baba. Kocaman bir şeydi.
No, canavar geldi. Bakın.
Oo.
Peki sen o canavarın elinden nasıl kurtulabildin Gorm?
Ben onu korkuttum.
Sanırım nasıl yaptığını biliyorum.
Oo.
İşte Kraken'ı bu şekilde korkuttun, öyle değil mi Gorm?
Evet, kesinlikle.
Evet Gorm, canavarı bir kez yendiğine göre bunu bir kez daha yapmaktan çekinmezsin.
Hayır, hayır.
Belki de Kraken gemimize saldırmadan önce gitsek çok daha iyi olur Alvar.
Evet,
Ay ne güzel
Evet, doğru
evet, bence de çok iyi fikir.
konuştun.
söyledin.
Rob çok güzel söyledi.
Hayır, bir Viking asla vazgeçmez. Gorm inciyi gördü ve gidip onu alacağız. Peki, bu defa dalma sırası kimde?
Kimsenin suya girmesi gerekmeden o inciyi almanın bir yolunu biliyorum ben baba.
Arda!
Hadi çapayı at Fox.
Sence bu işe yarayacak mı?
Çapa inince istiridye onun üstüne kapanacak. Sonra da onu güverteye çekip içindeki inciyi almamız yeterli olacak.
Ah. <laughs>
Aa, yakaladım, onu yakaladım.
Bu dünyanın en büyük istiridyesi olmalı. Bak, halatı kes hemen. Bu kadarı yeter. Bu canavar fazla ileri gitti artık. Ivan'ın incisini aldı ve bizim çapamızı da aldı. Vikinglerim, bunun o canavarın yanında kalmasına izin vermeyeceğiz değil mi?
Vereceğiz.
Vereceğiz. Peki, o zaman ben de kendim dalarım.
Aha! Ben de seninle dalacağım baba.
Hayır Vicky, bu küçük bir Viking için fazla tehlikeli.
Canavarın dikkatini dağıtacağız. Aşağı indiğimizi bile anlamayacak.
Bütün Vikinglerin gözleri suda olsun istiyorum. Canavar Kraken'a bakacaksınız.
Babam istiridyeyi aldı. Onu yukarı çekmeye hazırlanın hadi.
Hayır. Halvar'ı halata bağlamayı unutmuşuz.
Babam, onun başı dertte.
Oo, benim incim nerede? Nereye gitti bu? Gorm, sen incimi... Gorm nerede?
Yukarıdaydı.
Ama şimdi yok.
Bir ara suya düşmüş olmalı herhalde.
Canavar onu yedi.
Aa?
Bakın orada bir şey var.
Büyük cesaret örneği gösterdin. Sen gerçek bir Vikingsin Gorm.
Evet.
Oh, Halvar, inanamıyorum. Ben ne şanslı bir kadınım.
Senin için çok güzel bir kolye olur dedim hayatım.
Oh, Halvar, bir kolye için çok büyük bu. Ama evde çok güzel duracaktır. Bana doğruyu söyleyin bakalım. Bunu almak için tehlikeli bir şey yaptınız mı?
Aa, ha, şey... <laughs>
<laughs> Pek değil anne.
O zaman bir tane daha alır mısınız?
Ha?
Ha? Oo.